Şeyler vardı yani böyle eski evleri gibi görünen yerlerde. Yani şu kar biyomlarında. Böyle evler var. İçindeki tabloları ben yaptım. Benim yaptıklarımı
Yeni yıl, yeni dilekler, yeni umutlar. Yeni yıla girerken tüm dilekleriniz gerçek olsun, bütçenize katkı
ben benim yaptıklarımı şu an kırıyorum.
Ha.
maksimumdan olsun. Aralık ayında Maksimum kartınızla Maksimum Mobil'den kampanyalara katılarak yapacağınız alışverişlerinizde iki bin T L'yi aşan Maxi puan kazanın.
Ama bunu gece uyumamak lazım yapmak için. Ha.
Kampanyalara katılmak için şimdi Maksimum Mobil'i indirin.
Isınıncaya kadar o yansın dursun.
Şimdi tabloları kırayım.
Ağzını kapatıp.
Tüm elektronik ihtiyaçlarınızın adresi MediaMarkt sunar.
Ağzını neyle kapatayım? Ha. Nereden bulacağım? Güveç.
Habertürk ekranlarından merhabalar.
Hayır onu demedim yani.
Spor haberlerini aktaracağım.
Güveç tencereyi nereden bulacağım?
Süper Lig'de hafta içi mesaisi gün itibariyle başladı. Galatasaray cezalı olan teknik direktör Fatih Terim'den yoksun çıktığı maçta Göztepe'yi sahasında üç bir mağlup etti.
Kesici nereden var?
Sarı Kırmızılılar lider Aytemiz Alanyaspor'u puan olarak yakaladı.
Ha. Onu üç gün boyunca o bütün çekirdekler kaç tane ise yedi gün. Yedi gün boyunca.
Süper Lig'in on dördüncü haftasında Göztepe'yi konuk eden Galatasaray, Emre Kılınç, Arda Turan ve Sofyan Feghouli'nin golleriyle üç bir kazandı.
Ha, o gelsin diyorum.
İzmir ekibinin tek golü Soner Aydoğdu'dan geldi.
Peki e, tepe dokunacak değil mi çekirdekleri?
Puanını yirmi altıya çıkaran Galatasaray, lider Aytemiz Alanyaspor'u yakaladı. Cezalı olan teknik direktör Fatih Terim'in yokluğunda takımın başında olan yardımcısı Levent Şahin, maç sonu üç yıl önceyi hatırlattı.
O ne duası onu bilmiyorum. Onu bilmiyorum.
Üç yıl önce başlayan bir serüven vardı burada.
Ha, sen bana gönder.
Sizlerin huzurunuzda başlamıştık. Hocamın Nerede Kalmıştık tweetiyle başlayan bir serüven.
Yılbaşına gelsin Emre. Hayır Emre yılbaşına gelmeyeceğim diyor.
Biraz önce söyledim. Yine kendi sahamız, yine Göztepe ve yine aynı skorla buradan evimizden ayrılmıştık.
Hayır olur mu canım e, şey, şey imzalanacak diyor. Atahan da ağladı.
Umarım bu yılki serüvenin sonu da şampiyonlukla biter.
Gelmeyecek.
Galatasaray Süper Lig'in on beşinci haftasında yirmi altı Aralık Cumartesi günü Trabzonspor'a konuk olacak.
E, olur mu o gün yılbaşı gününde hangi devlet dairesi çalışır Meral?
Süper Lig'de son üç maçını kaybeden ve on sekiz puanda kalan
Arkadaşlar işte evin normal
Olur mu?
Göztepe sahasında
hali.
Bakanlıktan geliyorlar, imzalıyorlar.
Fatih Karagümrük'le karşılaşacak.
Böyle eski evleri var artık
Geliriz bakanlıktan.
Dün oynanan diğer karşılaşmayı
Minecraft'ta.
Çalışsın.
Eklenen,
devam
O şey şirket değil ki Emre'nin.
eklenmişler görüyorsunuz.
Hatayspor deplasmanında üç puanı tek golle aldı.
Eski evler eklenmiş.
Karşılaşmadan yansıyanlar şöyle.
Yani eski ev yapmak istiyorsanız artık Minecraft'ta eski evleri var.
Geçen hafta Serpil Spor sahasında iki bir mağlup eden Bordo Maviler Akdeniz ekibinde Vitor Hugo'nun yetmiş dördüncü dakikadaki golüyle devirerek üst üste ikinci galibiyetini aldı.
Meral'cim bak şimdi. Yılbaşı günü.
Trabzonspor Abdullah Avcı yönetiminde ligde çıktığı altıncı maçta da mağlup olmazken dördüncü galibiyetini elde etti.
Yılbaşı günü. Emre, Emre niye çalışsın?
Sezonun ilk sekiz maçında on beş gol yiyen Bordo Maviler Avcı sonrası kalesinde
otuz birinde çalışamaz. Oradan bakanlıktan Ankara'dan adamlar
on sekizini
sadece iki gol
gelip de
yaptım.
gördü.
yılbaşı gününü Emre'nin yanında geçiremez.
Trabzonspor puanını yedi, Hatayspor yirmi bir puan kaldı.
İmza atılacaksa bile sabahtan atılıp çekerler giderler adamlar.
Böyle bir sistem
Bugün
Herkesin evi var,
yapmıştım.
oynanacak önemli bir karşılaşma Süper Lig.
ocağı var. Tatlım.
Ve son altı maçın dördünü kaybeden Fenerbahçe bu akşam sahasında Medipol Başakşehir'i konuk edecek.
Canı gelmek istemiyor. Bunu anlatmaya çalışıyorum sana.
Maç öncesindeki son detaylar şu şekilde.
Bilmiyorum, bilmiyorum. İşte bu şeylere sıkılıyorum ben de.
Sıkıntılı bir süreçten geçen Fenerbahçe'de zorlu maç öncesi bir eksik var.
Şimdi ben sana niye açtım şimdi telefonu? Buna sıkıldığım için.
Sakatlıkları bulunan Samatta, Perotti, Lemos, Valencia ve Tolga Ciğerci ile sarı kart cezalısı Dimitris
Anladın mı?
Bu arada arkadaşlar bir de geldiğimde
Pelkas'la Medipol Başakşehir karşısında yer alamayacak.
Güzelim. Bak işi, işi,
fark ettiğim bir olay.
Koronavirüs pozitif çıkan Ozan
işi
Bakın.
Tufan da Başakşehir
olmaz o gün.
Bakın kar,
Bir gün önce
karşısında sahada
bakın
bitirirler.
olamayacak.
buraya geldiğimde
Çünkü yılbaşı günü yarım gün
Fenerbahçe'de
böyle
çalışıyor.
Bakasetas Altay,
değillerdi.
Tam gün çalışmıyor.
savunmada Sangare, Serdar,
Ama bakın.
Anladın mı tatlım?
Tisserand, Novak, orta alanda Gustavo,
Bunun özel şirketi.
Görüyorsunuz artık.
Ferdi Kadıoğlu, Caner Erkin, hücum
Emre'ye hesap yapan yok.
Kar, yani daha gerçekçi
hattında Siyan,
Anladın mı tatlım?
kar yapısıyla birlikte şey gelmiş.
Biter yine akşam üzeri bitirir. Yine çıkarsın gelirsin
Şu ağaçların üstünde kar varsa ya, karın görünüşü beyaz olma gelmiş.
Anladın mı? Götürür mü çocuk abi? Onu demek istiyorum sana.
Onu sevdim.
Güzelim.
Ve bir özellik.
Imık dedi, zımık dedi, sen bana dedi gel dediğin zaman ben sinir oluyorum dedi, gelemiyorum o zaman dedi, bilmem ne dedi, saçma sapan.
Bu özellik değil ama bu hız alayım.
Ha, abuk sabuk konuşuyor yani. Birileri onun kafasını, beynini yemiş, yemiş onun beynini. Nasıl yemişse hiç hayatımızda o. Sen benden büyüksün ya yaş olarak diyor. Onun için ben sana höt söt diyemiyorum diyor bana.
Farkı bir ara on sekiz
Normal laflar mı? Ha.
Bir örs alayım çünkü onları birleştirip
Asla öyle konuşmaya, öyle konuştuğum anda çıldırıveriyor.
birleştireceğim bir
Hatta ben ne yaptım biliyor musun bu hafta sonu? İstanbul'dan geldi de İstanbul'dan gelmeyeceğim, gelmeyeceğim dedi. Yılbaşı kadar gelemem dedi. Bir ay olacak ama Emre dedi. Ay sen burada İzmir'deki Yamanlar şey, bozuk kırıl dişli kulübü Rüzgar Santrali'ni bizim beyefendi onu yapmıyor mecbur geldi İstanbul'dan aniden.
içiyorum.
Perşembe günü kutladı, akşamleyin oho.
Neden böyle ses çıkmıyor anlamadım.
Senin kalbin temizmiş.
Hız eksiği olmasa da.
Benim kalbim temiz zaten. Ondan sonra bütün o şeyleri pazar günü akşama topladı.
Bu arada bakın o yosunlu şeyi ben yapmıştım burayı.
Ya bir saat daha kalın yavrum.
Biraz geri, geri geldiğimde.
Ne olur yani? Bir şey mi olur? İmkansız böyle merak.
Bir de bakın.
E, siz böyle apartmanlar, siz böylesiniz, siz şöylesiniz diyor.
Soğuk yerlerde bunların renkleri de biraz donuk gibi görünüyor.
Emre dedim biz kimiz yani sen niye böyle konuşuyorsun diyorum.
Böyle mekanikler eklensin yani.
Doğru değil mi?
Minecraft'taki küçük küçük güncellemeler yerine büyük büyük güncellemeler eklensin. Neden kırmadı?
Ha öyle ol. Bak ne güzel özetledin, şak. Bitti nokta.
De artık bunları tırmanabiliyoruz. Uçmada olsa olmasak bile.
Biz farklı mı insanlarız? Senin ailen değil mi şimdi?
Bakın.
Bu şimdi bu kadar konuştu, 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 konuştu.
Tırmanılmıyor diyorlar ama tırmanılıyor.
Böyle hep surat asıyor, hep Emre bir suratını gülsün ya.
Bakın.
Ben seni mutlu etmek, bak sabahın köründe kahvaltı hazırlıyorum, kahvaltıya gelmiyor, gidiyor arka banyo yapıyor, şöyle bilmem ne oluyor böyle.
Pardon. Yanlış yapıyorum.
Yapmadığını eziyet kalmadı Meral.
Sanırım.
Duydun mu canım?
Juventus'un konuğu Fiorentina.
Ondan sonra ben de aldım bunu güzel güzel Videolarını gizlice çektim.
Üçüncü dakika. Defans Uzun bir top. Vlahovic açıyı
Kötü yapıyorum bir taraftan.
Ha, ha bu buton.
kaybetmek üzereyken Szczesny'nin çıkmasına rağmen topun dibine iyi girdi.
Bizi azarlıyor, hartlıyor, zartlıyor. Atahan'ı bir taraftan, beni bir taraftan anlatamam yani.
Fiorentina'yı Juventus deplasmanında bir sıfırlık üstünlüğe taşıdı.
Ondan sonra seninkisinin önüne videoyu şeyi WhatsApp'ından gönderiverdim.
Bu sezonun Milan'la beraber en ilgisiz iki takımından biri Juventus.
Dedim
<laughs>
Cuadrado
ya.
Yapamıyorum böyle.
ardından da çok
Doğru söylemişsiniz ama.
Alın dedim.
sert bir müdahale.
Ben yapmıyorum, sen yapıyorsun diyor bana. Devamlı beni.
Bakın ne olmuş?
Dedim bak ben
Castrovilli
Altı.
ağzımı açıp bir kelime ediyor muyum sana?
bu darbeyle yerde bıraktı.
Senin kardeşine karşı şey diyor muyum?
Bir de arkadaşlar şimdi görüşümü bir
Hakem Federico Lamela V A R
Atahan böyle diyor
güçlendireyim size.
incelemesinin ardından doğrudan
Atahan'ım sen iyisin.
Oha, fit görüşünü
Söyledin mi diyor e, halini
Cuadrado itiraz etmiyor.
yükselteceğim.
kalbim Ben
Ah nasıl şey ona girmiştik.
on kişi yetmiş altıncı
kötüsün yani.
Video ayarı.
dakikada Alexandro topu kendi ağlarına gönderdi.
Kendi yaptığını ispat edebildim. Yani böyle.
Bonaventura'nın sol kanattan ortası.
Bakın zoomlama.
Juventus'un dokundu.
Şaka değil bir yollar.
Bakın şu an zoomladım.
seksen dakika maçı bitiren gol geliyor.
Bak şaka değil, bir sinir savaşı istiyor bu yollar.
Caceres. Eski bir Juventuslu. Juventus sıfır, Fiorentina üç.
Buradan en yukarısı nasıl görünüyordur tahmin etsenize.
Sen kaç defa söyledin ama? Bir defa söylemedin ama.
Oo, şu an en yüksek gibi oldu.
Efendim bu saat dilimini noktalıyoruz.
Evet. Bir Nisan ayında, bir de bu en son geldiğimiz Kasım ayında söyledim.
Gün içerisinde devam edeceğiz. Saat sekizde manşet programı olacak. Mehmet
Aa, korktum cidden. Oo. Bir saniye önce şunu kapatayım. altı yüz yapalım. Video.
Ama normal değil. Ben sana bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani en sonunda Atahan dedi ki, ben Emine ablamı, babam annesi
Tüm elektronik ihtiyaçlarınızın adresi MediaMarkt sundu.
İşte normalde ben böyle görüyorum.
kötü davranıyor demiş. Annemiz ona kızıyor ama demiş babam çok kötü davranıyor.
Ve bakın şimdi şaşıracaksınız. Şöyle yapıyorum. Sonra da şöyle baksın.
Atancığım al.
Tamam. Sonra şöyle baktığımda beyniniz yanıyor.
Portakal suyu enişte.
Çünkü kalp var.
Ne?
Kalp şeklinde dağının içi var.
Bıktım artık. Çocuk bile. Biliyor musun?
Ve bakın şu an hiçbirinin sevmeyeceği bir özellik.
Parmak. Ben öldüreyim Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem.
Aa!
Sakin ol.
Aa!
Sakin ol şurada. Gece beşte zaten çıktı.
Arkadaşlar kar yağarken buna beyaz oluyor.
Meral bir gözünü kıpırmış, çamaşırlar, yıkadım, kuruttum.
Kar yağmazken düzeliyormuş.
Beş altı makine.
Burada da benim yaptığım şeyler.
Biliyor musun?
Eski evi.
Hazırladım, gönderdim.
Ben hemen gördüğüme girmiştim.
Biliyorum ben, biliyorum. Yani gitti. Saat dokuzda
İnternet ben istemeyi biliyorum şimdi.
Saat beşte çıkıyorlar. Öğlen var iş yerine, ne olacak? Hayır işim var benim. Duramıyor.
Aa,
Burada duramıyor evde. Kalamıyor. Bir şey var.
bazenleri bakın köy
Adamı sıkıyorlar burada.
Marmara
Haklı.
bazen de kar yerleri e, odun bulamayanlar için böyle eski evleri de var.
bölgesinde İstanbul parçalı bulutlu ve güneşli sekiz, Bursa parçalı bulutlu beş derece.
Ben bunun çok güzelini yapmıştım bir tane
Ege bölgesinde hava güneşli,
Var.
video.
Var o kadın.
İzmir on bir, Muğla on üç derece.
Ben bunun içine onlar şeyler şimdi hmm.
Annesi değil bu. Annesi de var, eşi de var ama bunu bozan oradaki
Akdeniz'de Antalya
Şunları
o kadın, dul kadın.
güneşli on yedi, Adana parçalı bulutlu on sekiz derece.
aynı malzemesi alsınlar içeri. Hadi arkadaşlar o birikme şeyini biz
Emre'nin yanında dedik ya. Emre'nin yanında.